Çocuklar merhabalar. Bugün kültürel mirasımızdan bahsedeceğiz. Geleneklerimiz, göreneklerimiz, yemeklerimiz, kıyafetlerimiz, ülkemizin hani 7 tane bölgesinden bahsetmiştim ya size. Hepsinde bunlar birbirinden farklı. Bir de hayat bilgisi dersine giriş yaptığımızda senenin en başında hatırlıyor musunuz? Bireysel farklılıklarımızdan bahsetmiştim. Kimimiz uzun boylu, kimimiz kısa boylu, kimimiz tombul, kimimiz zayıf, kimimiz sarışın, kimimiz esmer. İşte bu farklılıklar gibi kültürel ögelerimizde, bölgelerimizin hepsinde farklılık gösteriyor. Nasıl ki birbirimizin fiziksel özelliklerine saygı göstermemiz gerekiyorsa kültürlerimizin farklı olmasına da saygı göstermeliyiz çocuklar. Nedir gelenek ve görenek? Birazcık bundan bahsedeyim. Kuşaktan kuşağa aktarılan davranışlara ve alışkanlıklara biz gelenek ve görenek diyoruz. Bunlar bir yerde yazılı değil ama babalarımız, babaannelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz bu şekilde davrandığı için biz bunları görerek öğreniyoruz. Herhangi bir yerde yazılı olan bir kurallar değil bunlar. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Peki ne işe yarıyor? Bunlar bizim dayanışma içinde, birlik içinde yaşamamızı sağlıyor çocuklar. Şimdi birazcık bakalım hangi bölgede neler var, neler yapılıyor. Her bölgede farklı olduğunu söylemiştim. Bir defa halıcılık var çocuklar. Hemen açayım. Ülkemizin bazı yörelerinde halıcılık yapılıyor. Buna el dokuması halı deniyor. Yani bizim evlerimizde bulunan fabrika halıları gibi değil. Bunlar el emeği ve göz nuru. Ülkemizin her yerinde yapılmıyor çocuklar bu. Nerede yapılıyormuş? Isparta'da, Hereke'de, Sivas'ta, Konya'da, Kayseri gibi belli başlı merkezlerde hala yapılıyor. Fakat eskisi kadar yaygın değil. İşte kültürel mirasımızdan bir tanesi çocuklar halıcılık. Bir diğerine bakalım mı beraber? Bu nedir? Bu çini. Çinicilik. Kütahya ve İzmir'de yapılıyor. Killi toprak var çocuklar. O topraklar fırınlanıyor. Fırınlarda pişirildikten sonra çeşitli renk ve desenlerle bu şekilde süs eşyası, vazo, tabak haline getiriliyor. Çocuklar bunlardan başka bir de size ülkemizdeki halk oyunlarından bahsetmek istiyorum. Ülkemizin 7 tane bölgesi var demiştim ya. Bu bölgelerin hepsinde farklı halk oyunları oynanıyor. Mesela Egeliler zeybek oynuyorlar. Karadenizliler horon tepiyorlar. Doğu Anadolu ve Güney Anadolu'da halay çekiyorlar. Artvin şehrimizde atabarı oynuyorlar. Şimdi bunların resimlerini çıkarttım. Birazcık beraber bakalım mı? İşte bu horon resmi. Karadeniz'de horon, kemençe çalınır ve horon tepilir Karadeniz'de. Genelde erkekler oynuyor herhalde.
Bu da halay resmi çocuklar. Halayda genelde davul zurna şeklinde oluşturulan bir müzikle oynanan bir halk oyunumuzdur. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da. Bu zeybek, bu da Ege bölgesinde oynanan bir oyunumuz. Bu da Atabarı, Artvin yöresine ait bir oyunumuz. Bu da Çayda Çıra. Çayda Çıra aslında Elazığ bölgesi iline ait bir oyun ama genelde ülkemizin hemen hemen her yerinde kına gecelerinde Çayda Çıra oyunu oynanıyor. Bunun dışında bir de çocuklar, hatırlıyor musunuz? Biz ikinci dönemin başından itibaren her pazartesi ve her cuma günü sizinle arkadaşlarınız bir şehri, kendilerinin ya da annelerinin, babalarının doğmuş oldukları şehirleri bize tanıtıyorlardı. Ve o şehirlerde hep size şey diyordum. Tanıttığınız şehrin neyi ünlüyse onu bize getirin, onu tadalım, onun tadına bakalım, onu yiyelim diye söylüyordum. İşte bizim Türk mutfağımız o kadar zengin ki hemen hemen her bölgede çok farklı lezzetli